Hadi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Bak orada da bak. Hadi ya ya. Ya abi çok kasıyor.
Çocuk Metin Ali. Metin Ali.
Ya anne çok kasıyor bu tablet. Abi bir sürü oyun indirmiş, oynanmıyor ya.
E ne yapacağız?
Ya yürüsene, yürüsene. Ya anne çok sinirleniyorum ya.
Metin tamam, sakin ol, sakin. Ali tamam, sıkıntı yok. Bir saniye tamam.
Ne oldu?
Oğlum tamam, yavaş yavaş. Tamam bekle bekle, belki internette bir sıkıntı var ya.
Ya anne ne internet full abinin yüklediği oyunlardan dolayı ya.
E ne yapacağız o zaman?
Ya birazcık şöyle bir oyunları silsem.
Silsen mi? Abin var, eğer onun oyunlarını siler, oyunlarını da siler.
Ya. Anne.
Annem anne yok oğlum, biliyorsun.
Hadi sileyim.
Hayır, o bu konuda çok hassas.
Ya anne abi bir sürü oyun indirmiş. Ben bir tane oyun indirmişim, diyor ki senin oyunların kasıyor.
Bir tane mi? Emin misin bir tane olduğuna?
Ve bak başka hepsi abinin oynamıyor bile, böyle yarısı mı oldu?
Ben bilmem. İnan ki onun, oyun, onun oyunlarına dokunursan sen biliyorsun abi çok hassas bu konuda ve çok kızar.
Ya anne abiye söyleme, abiye söyleme, abiye söyleme.
Tamam ben karışmam hiç. Sana da karışmam, abiye de karışmam.
Siliyorum ben, tamam.
Ben, hayır kesinlikle ben sana izin vermiyorum.
Hayır söyleme, söyleme.
Hayır tamam, hayır beni ilgilendirmez, ben karışmıyorum.
Bir iki tane, iki oyun, iki oyun, iki oyun.
Hiç karışmıyorum bak anneciğim, bak ben ikinize hiç karışmıyorum.
Hadi, hadi. Tamam karışma, karışma.
Sizin aranıza da girmiyorum.
Ya anne hadi.
Anneciğim hayır ben karışmayacağım.
Ya hayır ne olur iki oyun, iki oyun, iki oyun ne olur.
Oğlum hayır.
Ya anne, abi.
Metin Ali abinle konuş. İzin verirse silersin.
Hayır abi beni döverse karışma ne olur.
Ben karış ben ikinizin arasına hiç girmem.
Ya karışma, tamam karışma, karışma, karışma.
Tamam ben hiç karışmayacağım anneciğim. Beni ilgilendirmez.
Siliyorum ben, siliyorum.
Ama ben izin vermiyorum. Abiye de söylemeyeceğim ama zaten birazdan gelip oyun oynayacak.
Tamam.
Beni hiç ilgilendirmez.
Tamam ben sileceğim.
Hayır ben gidiyorum. Benim zaten bir sürü işim var anneciğim.
Ya anne tablet nerede? Bulamıyorum bir türlü ya.
Tablet mi bilmiyorum ki. İçerideydi bir ara, Metin Ali oynuyordu.
Allah.
Baktın mı içeriye?
Baktım göremedim.
Bilmiyorum, içerideydi en son. Bak istersen.
Allah'ım. Ne?
Çok güzel ya abiyle oynuyoruz.
Metin. Bırak. Ben biraz tablet oynayacağım.
Ya abi hadi.
Bırak.
Ya abi beş dakika.
Sabahtan beri oynuyorsun.
Ya abi ya beş dakika, beş dakika, beş dakika.
Hayır. Hayır.
Beş dakika ne olur.
Ha, hayır.
Ya ne olur ya.
Metin. Metin sabahtan beri oynuyorsun zaten.
Tamam yarım saat sonra geri alacağım.
Hayır. Ver.
Ya saat, yarım saat sonra, yarım saat sonra.
Hayır. Öf tamam tamam mı? Allah Allah. Bacağım basmasın. Şimdi. Diyelim. Güncelle. Dur bir dakika. Oyunum nerede benim? Oyunum nerede? Lan? Metin! Ya anne! Silmiş.
Ne oldu anneciğim ya?
Ya Metin benim oyunumu silmiş ya.
Silmiş mi?
Evet.
Ya bak sen şu çocuğa. Biraz önce söyledi de kızdım ona.
Sil, kaç tane silmiş? İki tane tek silecekti.
Dört tane silmiş.
Ha, Metin Ali.
Ve onlar da tek oynadığım oyunlar.
Metin mi gelir misin anneciğim buraya? Üç.
Ne oldu?
Ali kaç tane oyun silmişsin anneciğim?
Bir tane sildim.
Bir tane mi? Metin? Yunus Emre kaç tane silmiş?
Bir tane sildim.
Sence?
Kaç tane sildi anneciğim?
Üç tanesini unuttun herhalde.
Bir tane sildim.
Ali.
Onlar yolda kalmıştı. Otobüs onu geciktirmiş.
Otobüs, aferin. Hani son söz verdin iki tane tekti.
Allah'ım ne kadar da komiksin.
Ya anne kasıyordu, donuyordu lan.
Niye siliyorsun?
Ya donuyordu abi.
Ama kasıyor diye insan.
Oynama.
Ya benim bir tane oyunum var.
Oynama.
Ya ne oynaması ya? Bana ne sen oynarken düştü.
Bana ne kardeşim, benim tabletim.
Tamam oğlum, karışmayacağım. Bir daha tableti de kaldıracağım. Siz böyle tartışırsanız kaldıracağım.
Kilit takacağım lan. Şifre takacağım bütün uygulamalara.
Aynen. Allah bir tane oyun, bir tane oyunum var senin de elliden fazla oyunun var.
Oynama kardeşim, oynamak zorunda değilsin.
Sen oynama.
Benim tabletim.
Tamam tamam.
Allah.
Alabilir miyim? Bitti.
Oh.
İkiniz de oynamıyorsunuz.
Oh.
Bir iki tane bilgisayar var, benim için fark etmez.
Oh. Oh. Bana ne? Oh. Anne bu ne?
Ne?
Anne bu ne?
Oğlum bu ne?
Anne bu ne diyorum?
Ne bileyim ne oğlum? Bu tahtalar da ne?
Bak. Anne ben oyun oynuyorum. Bu ne?
Oğlum ben nereden bileyim? Aa,
Aha bu.
bu ne?
Abinin aldığı tank işte. Ben de istiyorum ya.
Oğlum bu tank nereden geldi? Abi hangi hangi ara almış bu tankı?
Bilmiyorum ki. Salonun ortasında buldum. Bunlar vardı.
Oğlum bu ha bu buranın içinde parçalarını mı birleştirmiş?
Herhalde. Ya.
Ha Metin Ali geçen gün para istemişti benden. BİM'e mi gelmiş herhalde, oradan almıştı yanlış değilsem. E, ne yapacağız biz bunu? Onun oğlum.
Ya ben de istiyorum.
Tam ağlamana gerek yok, sana da alırız. Zaten var, al işte birlikte oynarsınız.
Hayır ben vermez o.
Nasıl vermez?
Vermez.
O birlik oğlum zaten da- dağılıyor. Oynasanız elinizde kalır.
Ya hayır. İstersen bunu kırarım ha. Acaba gizli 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 salon odasına kırayım mı?
Oğlum gizli gizli niye kırıyorsunuz?
Kırayım mı? Yapayım mı?
Hayır.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Oğlum abi nasıl?
Burada kırayım. Burada kırayım.
Metin Ali. Hayır hayır, yapamazsın tekrar onu.
Kırıyorum. Kırıyorum. Kırıyorum.
Hayır hayır.
Kırıyorum. Kırıyorum.
Hayır Metin hayır. Hii. Takabilir misin Metin?
Bilmiyorum.
Oğlum ya abin ne zorluklarla yaptı. Hayır yapamazsın bak tekrar. İnan ki bak kızar sana, kızar. İnan ki kızarsa karışmam. Metin Ali ya.
Ya boş ver. Hayır o benden habersiz.
Hayır hayır. Anneciğim yapma, yazık. Yazık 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 anneciğim yapma.
Hayır. Yapacağım yapacağım. Al.
Yapma yazık ya. Yazık anneciğim, niye öyle yapıyorsun ya?
Dur şunu da çıkaracağım.
Metin Ali. Üzülecek ama abin çok.
Hayır benden ama hep bir de bana söylemeden almış.